Uy! Harika bir plan yaptık. Oldun Karadenizli meşhur falcı Fatma Bacı. <laughs>
Kız senin yüzünden... Ay, senin yüzünden girdim karı kılığına. Ödeyemezsin hakkımı.
Ey ey, onu sonra konuşuruk. İçeri doluştu mahallenin karıları. Hepsi de meraktan çatlay. <laughs>
Nasıl da haber uçurdun? Helal olsun sana da.
Mühim değil. Bir tek müzevir müzeyini anlattım. O da genel yayın yaptı tüm mahalleye. <laughs> Şunu da kapatalım. Fazla aydınlık olmaz.
Hıh, o işi söndür. Ha bunu yak.
Doğru değilsin ula.
Benim baktığım fal mühim değil. Asıl falcı buymuş bu. Ya.
Ayol Karadenizli Fatma bacıyı bilmeyen yok. Ama ben hiç görmemiştim.
Kimse görmemiş şekerim. Kadın binde bir İstanbul'a gelirmiş.
Ay bakalım bana neler söyleyecek. Giden geri gelecek mi yoksa gitti gider mi?
Aa, kim kız o giden?
Ay kimseyi alakadar etmez. Herkesin falı kendine.
Orası öyle tabii. Benim trencim de kimseyi ilgilendirmez.
Bakalım bu da trenciyi söyleyecek mi?
Anneanne bu da tıraşlıyor ya.
Sus, vallahi fena yaparım.
Ah benim Şevket içkiyi temelli bırakacak mı, ben de onu merak ediyorum.
Handan Hanımcığım, sen neleri merak ediyorsun ha?
Hayatım ben size soruyor muyum?
Ha?
Herkesin merak ettiği bir şey vardır elbet.
Ula gidiyorum çağırmaya. Hazır mısın?
He he, hazırım.
Değiştir biraz sesini.
Evladım, sana yakında büyük bir kısmet görünüyor. <laughs> Ben hazırım, çağır gelsinler.
Konuştuklarımızı unutma. Hepsinin derdini anlattım sana.
Bilirim, bilirim.
İğneci Handan'a ne diyeceğini biliyorsun değil mi?
Ya bilirim da, çalıştım dersimi. Çağır gelsinler.
Kelçuk. Fatma bacı sizi bekliyor. Yalnız teker teker almay. Vakti müsait değildir. Topyekün bakay.
Aa, olur mu ayol? Herkesin falı kendine.
Olmaz şekerim. Başkasının falı dinlenir mi? Baş başa olunması lazım.
Vallahi istemeyen baktırmasın. Zaten sevabına bakay. Para pul almay karı.
Aa ben girerim. İsterse 100 kişinin arasında baksın.
Ben de razıyım. Böyle fırsat bir daha ele geçer mi?
Yürü, biz de dinleyelim. Hadi kalk.
Aman ben de girerim. Saklım gizlim yok. Zaten trenciyi herkes duydu. <laughs>
Herkese sen duyurdun.
<laughs> Doğru.
Aa,
Handan ablacığım, sen kalkmay mısın?
Geliyorum Fadimeciğim.
hadi.